Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle çok tatlı desenli cüzdanlar öreceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Daha önce de bu tarz çalışmalarım oldu ama bunu ilk defa örüyorum. Daha önce kedili desen, kedi motifli çantam vardı bir önceki paylaşımımda. Kedi motifli. Evet, şimdi de onun çantanın koluna takmak için birazdan göstereceğim nasıl taktığımı. Takmak için minik cüzdanlar örüyoruz. Boyutunu ayarlamak tamamen size kalmış. İstediğiniz motifle de yapabilirsiniz. Bütün motiflerim de YouTube kanalımda mevcut. Şimdi ben cüzdanı ve cüzdanın nasıl örüldüğünü göstereceğim. Sapının nasıl olduğunu göstereceğim ve nasıl kullanacağımızı göstereceğim. Santimetre cinsinden de boyunu, enini vereceğim size birazdan. E, yıldız, papatya, kurdela, kedi, kalp e, desenlerimin, yani motif olarak söyleyeyim. Hepsinin videoları YouTube kanalımda mevcut. Açıklama kısmına hepsini tek tek ekleyeceğim. Hangi desenle yapacaksanız onu tıklayarak izleyebilirsiniz. Cüzdan olarak bu videoyu izleyeceksiniz. İstediğiniz desen için de açıklama kısmındaki videolardan herhangi birini tıklayıp izleyebileceksiniz. Daha önce kurdela, yıldız, papatya, kedi deseni, e, kalp deseni yaptım. E, aynı şekilde örüp buraya dikeceksiniz. Bunu da göstereceğim nasıl olduğunu. Öncelikle benim ördüğüm bu cüzdanların santimetre cinsinden bir belirtmek isterim kaç santimetre ördüğümü, ama istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. En olarak totalde sekiz santimetre, sekiz buçuk santimetre örmüşüm. Boy olarak da totalde yine sekiz buçuk santimetre, dokuz santimetre yakın örmüşüm. Çünkü boyda burada bir santimetre neredeyse ipi örmek için bir sıra öreceğim. Birazdan göstereceğim onu. O yüzden sekiz buçuğa dokuz santimetre. Yani mezuram giriyor, içine bir ruj girebilir, krem girebilir ama dediğim gibi e, kulaklıklarınız girebilir, paranız, kredi kartınız da girebilir bu cüzdanların içine. Ama dediğim gibi ne yapmamız gerekiyor öncelikle? Boyunu kendimiz ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Böyle koyduğumda herhangi bir şeyi çektiğimde cüzdanım tamamlanmış oluyor. Şimdi arkadaşlar bir çantamı alayım ben. Şöyle nasıl yapılacağını göstereceğim size. Evet, bir önceki videomda ben kedi desenli bir çanta örmüştüm arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olanlar bu çantayı bilir. Şimdi buraya ne yapmıştım? Onun içinde minik bir kedili cüzdan yapmıştım. Ee, herhangi bir şeyinizi, neyinizi koyacaksanız koyup nasıl kullanacağınızı göstereceğim cüzdanı. Sonrasında bu küçük delikten ipimizi Hızlı geçiriliyor aslında. Ben böyle uzaktan baktığım için biraz zorlandım ama çok basit bir şekilde geçirip herhangi bir koluna ipimi dolayıp oluşan dairenin içinden cüzdanı geçiriyorum ve sıkıyorum arkadaşlar. İstersem içine atıyorum, İstersem dışında kalıyor. Bu kadar basit, kullanışlı, güzel bir cüzdan yapımı paylaşacağım sizinle. Evet, şöyle kenara alayım geçenki çalışmamı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olup videoları beğenirseniz mutlu olurum. bin beğeniye beraber ulaşalım istiyorum. bin beğeniye beraber ulaşmak için de beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. E, yorumlar kısmına mutlaka düşüncelerinizi ekleyin. Düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Ördüklerinizi bir sepet yumak kroketin tasarımıdır diye paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. İstediğiniz gibi satışlarda, siparişlerde kullanabilirsiniz bütün ürünlerimi. Hatta e, Instagram hesabımda yorumlar kısmında reklamınızı da özgürce yapabilirsiniz. İp olarak ben arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum. E, ipimi. Spagetti Yarn'dan aldığım Slim Cotton Plus iplerini kullanıyorum arkadaşlar çalışmalarımda. Spagetti Yarn'dan aldığım Slim Cotton Plus iplerini siz de uygun fiyata alabilirsiniz. beş yüz T L'lik alışverişlerinizden, yani Spagetti Yarn web sitesinden beş yüz T L'lik alışveriş yaptığınızda altmış T L indirim kazanacaksınız. Takipçilerime özel indirim koduyla. İndirim kodunuz bir sepet. Yaklaşık üç tane ip indirimi gelecek size. E, açıklama kısmına da bu bilgiyi vereceğim. Evet arkadaşlar, hazırsak o zaman tığ, eğer ki şu bilgiyi de vermek istiyorum. Tığ numaram da üç buçuk milimetre ama şu bilgiyi de vermek istiyorum. Elinizde ipiniz, tığınız vardır. Bu motifi benimle beraber ördükten sonra istediğiniz kadar büyütüp küçültebilirsiniz. İlla bir tığ, bir ip almanıza da gerek yok. Elinizdeki ipleri de değerlendirebilirsiniz bu şekilde. E, motifi zaten hepimizin bildiği, ördüğü bir motif. Bu motifi ördükten sonra e, santimetre cinsinden ne kadar büyük, ne kadar küçük yapacağınıza siz karar vereceksiniz. Yani ipinizin, tığınızın olması yeterli bu e, cüzdanı yapabilmek için. Evet, hazırsak başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, elimde spagetti yarndan elimde kalan iplerle mavi ile motifi öreceğim. Pembe ile süsünü yapacağım. Süse tamamen siz karar vereceksiniz zaten. Önce motifi göstermek istiyorum. Tek renk öreceğiz. Herkesin bildiği bir motiftir. Rengarenk örmek isterseniz bu motifi YouTube kanalımda bu motifin rengarenk örüldüğü videoda var. Şöyle sihirli halka yapıyorum arkadaşlar. Bir tane sihirli halka yaptım. Tığımı içine sokuyorum. İpi alıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bağlama zincirim bu.
bir, iki, şöyle güzel çekeyim. üç tane zincir çektim. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Bu benim birinci ikili trabzanımdı. Bu ikinci ikili trabzanım. Aynı yere batıyorum. Üçüncü ikili trabzanım. Şöyle sıkayım. bir, iki, üç tane zincir yapıyorum. Köşeyi öreceğiz. Aynı yere batıyorum. Birinci ikili trabzanım. iki, üç. İkinci köşemi öreceğim. bir, iki, üç. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Burayı benim sıkma yerim. Bunu en sonda sıkacağım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. bir. Benimle beraber örün arkadaşlar. Çok kolay öreceksiniz. iki ve üç. Şimdi burayı iyice sıkabilirim. Bu iple sıktım. üç tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç kare oluşturmam lazım. bir, iki, üç, üç köşe yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Dördüncü köşemi yapacağım. Buradaki ilk trabzan, hani üç tane zincir çektik, bu bir trabzan ediyordu ya. Bu ilk trabzanın tepe noktasına batıyorum. Güzel batayım. Battım. Tepe noktasına batıyorum. İpimi alıyorum. Tek seferde çekiyorum arkadaşlar. Şimdi ilk sıra bitti. Buradaki ipimi kesebilirim. Onu yeterince sakladım. Şimdi ikinci sıraya geçeceğim arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Buraya ne taraftayım? Bu taraftayım. Düz yönden ilerliyorum. Buradaki köşeye batıyorum. bir, aynı yere, iki, aynı yere, üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere. bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer köşeye geldim arkadaşlar. Bu ilk köşe bitti. Diğer köşedeyim. Yine aynı şekilde bir, Şöyle ipimi doğru yapayım. Söktüğüm bir ip olduğu için biraz dağınıktır ipim. bir, iki ve üç. Elinizde kalan ipleri değerlendirmek için harika bir proje arkadaşlar. Bunu çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şimdi bir, iki, üç tane zincirimi çekiyorum. Yine aynı yere. bir, iki ve üç. Şöyle ipim dolaştı, onu açayım. Devam ediyorum köşeye. Ne yapıyorum ben? üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Geldim sona arkadaşlar. Benimle beraber ilerleyin lütfen. Bu sonu göstereceğim. Sona geldim. Son köşeye üç tane ikili trabzanımı yapayım. Uzaktan ördüğüm için böyle elim dolaşıyor. Siz rahatlıkla örebilirsiniz. bir, iki ve üç. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi buraya batıyorum. Burada bir tane ikili trabzan var. Bakın burada bir tane ikili trabzan var zaten. Buraya iki tane ikili trabzan yapacağım. üç zincirimi çektim. bir, iki trabzan yaptım. Burada üç zincir var. bir, iki, üç. Üçüncüsünün tepesine batıyorum. Tek seferde birleştiriyorum. Orada zaten trabzan olduğu için. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü sıraya geldim. Bu boşluğa üç tane ikili trabzan yapmam lazım. üç zincirde bir trabzandı. O zaman boşluğa batıyorum. İkinci ikili trabzanım. Tekrar batıyorum. Üçüncü ikili trabzanım. Geçiyorum köşeye. Ne yapıyordum köşelerde arkadaşlar? üç tane ikili trabzan, üç zincir. bir, iki, üç. Tekrar batıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi burada artık sıra büyüdüğü için bir tane boşluk çıktı otomatikman. Buradaki boşluğa da batıyorum. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar.
Üçüncü sırayı da aynı bu şekilde örüyoruz. üç tane ikili trabzan, üç zincir, üç tane ikili trabzan, boşluğa üç tane ikili trabzan. Aynı şekilde örelim. Şu sonda birleştirmede göstereceğim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıradayım şimdi, birleştirme yapacağım. Buradaki trabzan tepesine güzelce batıyorum, ipi alıyorum ve tek seferde birleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar ben üç sıra ördüm. Siz dört sıra örmek isterseniz ne yapacaksınız? Ya da beş sıra, altı sıra. Önümde üç tane ikili trabzan varsa bir, iki, üç zincir çekerim ve boşluğa batarım. Bu şekilde ilerlerim. Bir sonraki sırada da buraya ne yaparım? iki tane trabzan yaparım, birleştiririm. Bu şekilde motifimizi büyütebiliriz. Aynı aşağıda olduğu işlem gibi. Ama ben ne yapıyorum? Cüzdanımı üç sıra yapacağım. Bir tane güvenlik zinciri çekeyim. Evet, birinci motifim bitti. Bana iki tane motif lazım bu cüzdan için. Evet arkadaşlar, iki tane motifim hazır. Birbirine ne yapacağım? Birleştireceğim. Ters yüzünden, burası ters yüzü, burası düz yüzü, buralar düz yüz. Ters yüzünden birbirine birleştireceğim. Şimdi benim elimde bir tane kalp motifim var. Kalp motifimi önce dikmem gerekiyor ki birleştirmeyi yapayım. Şöyle dikeceğim. Dikme işlemini arkadaşlar nasıl yapacağız? Evet arkadaşlar, normal bir iğne ipliğim var. İnce. Şimdi birleştirmeden önce dikelim ki daha rahat dikeriz. Tam ortalıyorum. Ortaladıktan sonra kenarlardan öreceğiz arkadaşlar. Herhangi bir yere batırıyorum ve kalbimi kenarlardan öre öre sabitliyorum. Motife sabitliyoruz. Aynı kalp şeklinde örüyor, e, dikiyorum ki herhangi bir şekilde hem sökülme yapmasın hem de daha düzgün dursun. Çok kullanacağımız için yıpranmasın da. Bu şekilde çevresinden örerek ilerliyorum arkadaşlar. E, pardon, <laughs> dikerek, genelde ördüğüm için tabii. Bu arada e, şunu söylemek istiyorum. İğneyle iş yapanlar, gerçekten iğneyle iş yapmak çok zor. İğne oyası olsun, ne kanaviçe olsun, e, bu el emeği isteyen ama iğnelerle olan işler çok zor. Ben iğne ipliği genelde böyle dikim işlemlerinde, düğme dikime, işte tasarımlarımı bu şekilde yaptığımda e, iğneyle çok haşır neşir oluyorum tabii ki. Ama gerçekten iğne işi çok zor arkadaşlar. Yani öyle basit iş değil iğne işi. Tığ işi, şiş işi yine iyidir. Batmaz, biliriz batmayacağını ama iğne gerçekten problem.
Allah yardımcısı olsun iğne işleriyle uğraşan arkadaşlarımızın e, el emeklerinin karşılığını güzelce alsınlar inşallah. E, iğne oyası yapmak da çok zor tabii. E, el emeği isteyen her şey çok zor arkadaşlar. Hayat zaten e, çalışan için zordur ama bir yandan da keyiflidir tabii. Bütün emeğinin karşılığını aldığında mutlu oluyorsundur. Ama dediğim gibi zor. Evet arkadaşlar, sona kadar diktim. Şöyle göstermek istiyorum. Sadece görünen yer, ilk bağladığım yer, rahatlıkla dikebildim. Şimdi ipimi kesebilirim. Şöyle herhangi bir yerinde açılma yok. Evet, kalp işi bitti. Şuraya hangi motifi yapacaksanız arkadaşlar, hangi motifi yaptıysanız kesinlikle dikme işlemini çevresinden yapıyorsunuz. Mesela elimde kedi motifi var. Kediyi de çevresinden başlayarak ilerliyorum. Geliyorum bu şekilde dike dike bitiriyorum. Mesela elimde papatya var. Ne yapıyorum? Etrafından dikerek bitiriyorum. Hangi motifi yaptıysak arkadaşlar. Yıldızda da öyle. Ne yapıyorum? Dikerek ilerliyorum. Şimdi ipimi keseceğim. Şöyle son kez güvene alayım. Şimdi arkadaşlar geldik birleştirme işine. Evet, mavi ipimi parmağıma doladım. Şimdi ters yüzleri birbirine gelecek şekilde yapıştırdım. Köşeler birbirine geliyor. Evet, gayet güzel. Şöyle yapayım. Bu ip, ipi saklayacağız ya. Bu aşağı tarafta kalsın. Şöyle yaptım. Yani ipleri saklayacağız, burada göstereceğim. Düz yönü kalsın önümde. İki köşeyi birbirine ne yaptım? Birleştirdim. Burada iki köşe var. Bu iki köşeye tığımı soktum. Ve bağladım. Bu benim bir tane sık iğnem. Bağlamış oldum. Yanına ikinciyi yapıyorum. Yanına üçüncüyü yapıyorum. Üç tane sık iğne yaptım buraya. Şimdi arkadaşlar şu ipi şöyle alayım. İlk buradaki trabzan tepesine batıyorum. Sonra karşıdaki trabzan tepesine batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. İlk kendi tarafımdakine batıyorum. Şöyle net görünüyor mu diye yukarıdan bir bakacağım. Evet. Sonra karşıdaki trabzanın tepesine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde Şurada bir ip kaynamış, onu yok etmem lazım. Hı. Tekrar gösteriyorum. Trabzan tepelerine tek tek batarak birleştiriyoruz. Ben uzaktan yaptığım için biraz zorlanıyorum ama siz yakından rahatlıkla yapıyorsunuzdur. Tığıma batırdım. Karşı tarafa da batırdım. İpi alıyorum ve tek seferde çekiyorum. Tığı batır, karşı tarafa batır, ipi al, tek seferde çek. Tığı batır, karşı tarafa da batır, tek seferde çek. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir trabzanı atlamayalım ve eşit düşürelim. Yani bildiğin bir nevi iğne iplikle dikiyormuş gibi arkadaşlar ama tığla yapmamız gerekiyor ki çünkü zincir çekeceğiz. Evet. Geldim köşeye. Köşeye batıyorum. Bir buraya, bir karşı tarafa, bir aynı yere, iki aynı yere, üç tane sık iğne yapıyorum. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde alt tarafı aynı şekilde yapıyorum. Ne yapıyordum? Bir kendi tarafıma batıyorum, bir karşı tarafa batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buradaki ipi nasıl saklayacağız? Buraya böyle düzlemesine yapayım. Onun üzerinden yürüyeceğim arkadaşlar. Aynı bir hani sanki trabzanmış gibi. O da burada duracak tam ortada ve ipi alacağım, saklayacağım onu. Hem de kaçmamış olacak, sökülmemiş olacak. Sonra keseceğim. Şöyle sona geldim. Köşeyi de yürüteyim. üç tane sık iğne yapıyorduk. bir, iki. Şimdi bunu alta alabilirim. Bunu altta keseceğim. Kalsın burada. Ve üç. Bu şekilde onu kaybettim. Aynı şekilde burayı da örelim. Şurada buluşalım arkadaşlar. Şurada. Evet arkadaşlar, burayı da bitirdim. Geldim buradaki köşeye. Ne yapıyordum burada? Buraya da üç tane zincirimi yapıyordum. E, iki sık iğnemi yapıyordum. bir, iki ve üç. Şimdi şu iplerimi keseyim.
Sakladığım ipleri kesebilirim. Sonrasında ters çevirip içerideki ipleri de temizleyebilirim. Şimdi arkadaşlar birleştirmeyi de yaptığımıza göre ne yapacağız şimdi? Önce bu taraftan düğme iliğimi yani ilik açacağız. Bu taraftan da ne yapacağız? Zincirini yapacağız. O zaman arkadaşlar ne yapmamız gerekiyor? Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum ki rahatlasın. bir, ay sık iğne yapıyorum. iki, üç. Rahat olsun giriş çıkış ne koyacaksak. Buradaki üç tane ikili trabzanın tepesine sık iğnemi yapayım. Saymama gerek yok. Trabzan tepesine yapıyorum sık iğnemi. Şimdi burada üç tane ortalamam gerekiyor. Ortalamayı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz ya da benim gibi yapabilirsiniz. Burada üç tane ikili trabzan var. Birincisine sık iğne yapıyorum. Sonrasında bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Bir tane trabzan atlıyorum. Üçüncüye batıyorum. Bir tane bırakıyorum. Üçüncüye batıyorum. Ve sık iğne yapıyorum. Güzel battım mı bir bakayım. Evet, batamadım. Bir daha zincir çekeceğim. Evet, uzaktan <laughs> olunca bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir tane trabzan atladım. Sondakine yani üçüncüye batıyorum. Tam ortası burası arkadaşlar. Siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz tabii ki. Ve bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın otomatikman ilik açıldı. Yanındakilere batıyorum. Yanındakilere batıyorum. Yanındakilere tek tek batarak sık iğnemi yapıyorum. Şimdi göstereyim burada. Bakın burada düğme iliğim oluştu. Şimdi buraya da üç tane sık iğne yapıyorum. bir, iki ve üç. Şimdi buraya bakın burada sık sık iğne yerleri var. Buraya ilk baştakine batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Döndürüyorum. Geldim arka tarafa. üç tane sık iğnemi yapıyorum boşluğa. bir, iki, üç. Buradaki trabzanların tepesine yine sık iğnemi yapıyorum.
Yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da batıyorum. Bakın tam ortası oldu. Tam ortası. Ben zincir çektiğimde tam ne olacak? Orta kısım olacak. Böyle ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bakıyorum, tam ortası, evet. O zaman zincir çekebilirim. altmış tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Beraber çekmek istedim. Belki siz de e, yeni başlamışsınızdır. Zincir çekerken ne yapmamız gerektiğini hatırlarsınız diye. Zaten zincir çekmeyi biliyorsunuzdur yaparken de. Hani böyle yeni başlayanlara antrenman olsun diye yaptım. Şimdi arkadaşlar bunu sabitlemem gerekiyor. Bu şekilde sabit olması gerekiyor. Buradaki son yaptığım sık iğnenin önce üst tarafına sonra alt tarafına batıyorum ve tek seferde ipimi çekiyorum. Yanındaki sık iğnelere batıyorum. Evet, geldim sona. bir, iki ve üç. Burada şimdi şöyle göstereyim. Buradaki en sondaki değil de şuradaki tepe noktasına batıyorum ve birleştirmeyi olmadı çünkü uzaktan. Şöyle nasıl söyleyeyim? bir, iki, üç. Birinciye batıyorum ve tek seferde birleştiriyorum arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum. İpimi kesiyorum. Bu ipimi içeriye istersem dikerim, istersem de saklarım arkadaşlar. İstediğim gibi yapabilirim bu işlemi.
Evet, sonrasında bunları keseceğim. En son yapıyorum o işlemleri, temizlik işlemlerini. Şöyle bir bakalım. Elimde mezuram var, o yüzden koyuyorum. Mezuramı koydum. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız yeni videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.